Evet ilk yarı Emre, ilk yarı evet Alperen, ilk yarı hakkında bir iki cümle alayım. Nasıl, zevkli mi?
Zevkli hocam.
Zevkli. Evet Emre?
Basit.
Basit diyorsun. Sabah göreceğim kaptan. Son adam oynuyorsun, harika oynuyorsun. Formanın hakkını veriyorsun. Bak görüyor musun? Forma 10 numara olmuş. Evet Yiğit Bora. Kuzey nasıl?
Çok iyi hocam.
İyi değil mi? Bunu sürekli yapalım. Haftada 2 gün düşünüyoruz. Yiğit iyi değil mi?
Çok iyi hocam.
Şimdi burada böyle gidiyorsunuz. Normal sahaya çıktığınız zaman şeyini göreceğim. Bulut'cum görüşünü alayım.
Burada hiç yorulmuyoruz ki.
Hoşuna gitti mi? Hayır ıslatma. Hayır bak soğuk su yok. Ya, yaramazlık yapma. Evet Adem. Görüş alayım senden. Güzel mi?
Çok eğlenceli.
Eğlenceli. Mutlu, iyi mi Berat?
Hocam çok kolaylar, sarmıyor ya.
Nasıl, kolay mı?
Evet.
Kolay 2-2 ya.
Olsun hocam, bir kale.
Nasıl oğlum 2-2? Aras nasıl?
İyi hocam, sarıyor maşallah var.
Formanın hakkı öyle değil oğlum, şeyi açısından yani kumda oynamanın faydası daha mı?
He, kumda güzel ya, bayağı bayağı sarıyor. Çok iyi gidiliyor.
Güzel değil mi?
Çok iyi koşuluyor hocam.
Bunu 2 defa yapacağız. Hadi beyler teriniz kaleleri değiş.
İki defa mı? Hocam 3 olsun. Hocam 3 anlaşalım.
Kaleleri değiş, kaleleri. Fikret. Kaleleri değiş.
Şimdi şiştim ben.
Hayır.